Biz sevgiye inandık. Sevginin birleştirici gücüne. Sevgiyle çıktığımız bu yolda 5 yılı geride bıraktık.
Sevgili hemşehrilerim, ben Doktor Dahi Zeynel Bakıcı. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Selçuk Belediye Başkanı olarak görev süremin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Geçen 5 yılda Selçuk adına en büyük projemiz olan Kardeşlik projemizin gerçekleştiğini rahatlıkla ifade edebilirim. Görevde bulunduğum süre içerisinde her zaman çok sesli bir yönetim anlayışını benimsedim. Personelime her zaman kurumun çıkarları doğrultusunda çalışmaları gerektiğini, başkanların geçici, kurumun kalıcı olduğunu söyledim. Hiç kimsenin ekmeğiyle oynamadım. Ben yönetim anlayışımla Selçuk'ta sessiz bir devrim yaptım. Bir kentin tüm paydaşlarıyla, tüm bireylerle yönetilmesinin en sağlıklı yönetim biçimi olduğu düşüncesindeyim. Bu kentte bulunan tüm siyasi partilere, sivil toplum kuruluşlarına, vatandaşlara kapım her zaman açık oldu. Hiç kimse diyemez ki Zeynel Bakıcı bizi dinlemedi, bizi öteledi. Bu bana yeter. Belediyecilik en çok insana dokunmaktır.
Bir belediye başkanı iyi ve kötü günde vatandaşlarının yanında olmalıdır. Sosyal market, evde bakım hizmetleri gibi projelerle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza verdiğimiz destekle her zaman vatandaşlarımızın yanında olduk. Sevgili hemşehrilerim, 21 yıl süren bir hasreti sona erdirdik. Selçuk'un UNESCO'ya giriş sürecini de uzlaşı kültürüyle sonlandırdık. Selçuk, 5 Temmuz 2015 tarihinde UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girdi. Görev süremi bir restorasyon dönemi olarak nitelendirebilirim. Kentimiz ve belediyemiz fiziki, mali ve toplumsal anlamda bir restorasyon süreci yaşadı. Bu restorasyon dönemi içerisinde bu kentte bir rota çizdik. Selçuk'un bir kültür, sanat, eğitim ve spor kenti olduğu kanısına vardık. Birbirinden önemli festivaller, kültür sanat etkinlikleri düzenledik. Uluslararası Efes Opera ve Bale Festivali, Efes Tiyatro Festivali gibi etkinlikler Selçuk'un adını kültür ve sanat çevrelerinde duyurduk. Kıymetli hemşehrilerim, Selçuk adına bir restorasyon dönemi yaşadığımızdan bahsetmiştim. Bu dönemde İZSU, İzmirgaz, Telekom, TİAŞ ve TEDAŞ gibi kurumlar Selçuk'ta altyapı çalışmaları gerçekleştirdi. Bir kentin inşası yer altından başlar. Bu çalışmalar halkımızı yordu. Ama inanın buna değecek. Bu arada kentin gelişimine ve kalkınmasına yönelik projelerimize de önem verdik. İzban, Doğalgaz, Profesör Doktor İsmail Aka Kütüphanesi ve Sosyal Etkinlik Merkezi, Yazlık Düğün Salonu, Kadın Danışma Merkezi, İsa ve Çocuk Bakım Evi, Kültür ve Sanat Evi, kentimizin hem sosyal hem de fiziksel ihtiyaçlarına yönelik projeleri gerçekleştirdik. Tüm bu projeleri ve daha fazlasını gerçekleştirirken kurumlar arası işbirliği ve merkezi yönetimden aldığımız destekle çalıştık. Önümüzdeki yıllarda hayata geçecek pek çok projenin de tohumlarını ektik. Kısacası Selçuk'un yarınlarına yatırım yaptık. Bir eğitimci olarak ve bir belediye başkanı olarak beni en çok sevindiren gelişmelerden biri de 9 Eylül Üniversitesi Efes Meslek Yüksekokulu'nun faaliyete geçmesi oldu.
2015-2016 yılında öğretim hayatına başlayan Efes Meslek Yüksekokulu'nun yanı sıra Türk Hava Kurumu Üniversitesi, İzmir Havacılık Meslek Yüksekokulu ve ilk ve orta dereceli eğitim kurumlarımıza her zaman destek olduk. Destek olmaya da devam edilmelidir. Selçuk, geride bıraktığımız 5 yıl boyunca Cumhurbaşkanlığı Bisiklet Turu başta olmak üzere birbirinden önemli spor organizasyonlarına ev sahipliği yaptı. Biz tüm bu organizasyonların yanı sıra Selçuk'ta faaliyet gösteren spor kulüplerimize de her zaman destek olduk. Sevgili hemşehrilerim, görev süremin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Doğduğum, büyüdüğüm kente belediye başkanı olmam sebebiyle bu sürecin en başından sonuna kadar bana destek olan, çalışmalarımıza katkı sunan tüm kişi ve kurumlara çok teşekkür ederim. Selçuk'un yarınlarının daha aydınlık, daha güzel, daha refah olması dileğiyle sevgi ve saygılarımı sunuyorum.